Merhaba sevgili izleyiciler, İstanbul'da Qualcomm Türkiye Ülke Müdürü Barış Ruacan'la birlikteyiz. Az önce önemli bir toplantı gerçekleştirildi. Toplantıda mobil teknolojiler e, paylaşıldı. Qualcomm'un dünü ve bugünü paylaşıldı. İlginç bir şekilde ben de bu röportajı mobil bir teknolojiyle yapıyorum. Bir cep telefonu kaydediyor şu anda. E, Barış Bey, e, Qualcomm'un aslında aa onu da Qualcomm mu buldu dediği çok enteresan şeyler vardı. Onlardan mesela tuş kilidiydi.
Evet.
Tuş kilidini de Qualcomm buldu, öyle değil mi?
Evet, tabii herkes e, Hakkı hoş geldiniz bu arada. E, herkes tabii Qualcomm'u sadece mobil işlemci üreticisi veya üç G, dört G gibi bir takım altyapı teknolojilerinin geliştiricisi olarak bilir ama mobil sektörde Qualcomm'un çok farklı alanlarda da yatırımları ve e, buluşları var. Bunlardan bir tanesi senin bahsettiğin gibi cihazlarımızdaki tuş kilidi, e, uçak modu, uçağı sessizde, uçak ortamında cihazı sessize alan mod. İşte tabii bahsettik üç G e, teknolojisi. Ee, uçak içerisinde Wi-Fi kullanımına yönelik bir teknoloji gibi gibi e, cihazın etrafında pek çok farklı alanda e, inovasyonlar gerçekleştirmiş Qualcomm.
Ve şimdi e, Snapdragon sekiz yüz yirmilerden bahsediyoruz. sekiz yüz yirmi ile beraber hayatımıza katılacak olan yeni teknolojilerden bahsediyoruz. Şimdi Türkiye dört G'yi bekliyor, daha doğrusu dört nokta beş G'yi bekliyor.
dört nokta beş.
Qualcomm bu gelişmeleri nasıl değerlendiriyor? İnsanların günlük hayatlarındaki değişim ne şekilde olacak? Çünkü siz buna yön veren bir markasınız.
Evet. Tabii Hakkı, şimdi hem cihaz tarafında hem de mobil şebeke tarafında ciddi bir ilerleme söz konusu. Bugün akıllı telefonlara baktığımızda akıllı telefonlar artık hayatımızın her alanına girmiş durumda. Yani insanlık tarihinin en büyük platformu olmuş durumunda. Ve orada hem donanım tarafında hem yazılım tarafında çok ciddi ilerleme oluyor. iki bin sekiz yılında ilk bu akıllı telefonlar piyasaya çıktığından iki bin on dört iki bin on beş yıllarında geldiğimiz nokta gerçekten hani otuz katın üzerinde farklı alanlarda bir iyileştirme, hızlanma, gelişme gördük. Önümüzdeki dönemde de görmeye devam edeceğiz. Türkiye'de senin de bahsettiğin gibi dört buçuk G'ye geçeceğiz gelecek sene. E, orada hayatımızda ciddi yenilikler göreceğiz. Hız tarafında, içeriye erişim tarafında, e, e, data işleme tarafında, hatta ve hatta işte mobil sağlık, mobil eğitim gibi bir takım katma değerli, e, teknolojilerin de hayatımıza girdiğini göreceğiz. E, biz senin de bahsettiğin gibi Snapdragon sekiz yüz yirmi işlemcisini bu yakınlarda, e, piyasaya sunduk. O işlemci de, e, yani önceki jenerasyona göre ciddi ilerlemeler sağlıyor. Hem bağlantı tarafında, hem güç tarafında, hem de yazılım tarafında.
Snapdragon sekiz yüz yirmi ile alakalı belki paylaşmayacaksınız ama yine de ben sorayım çünkü okurlar beni çok sıkıştırıyor. Ee, iki sorum olacak. Birincisi Samsung e, bu konuda sizinle çalışacak mı? E, S yedi e, ürününde Snapdragon sekiz yüz yirmi olacak mı? İkinci sorum da yerli üreticiler, örneğin Vestel ya da General Mobile, sizinle Snapdragon sekiz yüz yirmiye sahip olan bir model üretecek mi?
Şimdi tabii Samsung veya herhangi farklı bir üreticinin daha piyasaya çıkmamış bir ürün üzerine çok yorum yapmam doğru olmaz ama Snapdragon sekiz yüz yirmi işlemcisiyle ilgili gelen ilk yorumlar gerek müşterilerimizden gerek basından çok olumlu. Gerçekten ciddi ilerlemeler olduğu yönde olumlu geri dönüşümler alıyoruz. Bugün iki bin on altı yılı içerisinde altmışın üzerinde model, cihaz modeli Snapdragon iki yüz yirmi işlemcisiyle piyasaya geliyor olacak. Ee, yerli üreticilerden bahsettin. General Mobile, Vestel, Türk operatörleri, kendi markalı cihazları, onlarla beraber biz uzun bir süredir çok yakın çalışıyoruz. Gelecek sene itibaren yine yeni modellerle e, karşınıza çıkacak bu üreticiler. Ama spesifik olarak hangi işlemci olacak, ne özellikli olacak vesaire o detaylara giremiyorum ama tabii orada da ciddi bir ilerleme var. Yani birkaç sene öncesinde geldiğimiz noktaya baktığımızda bugün yerli cihazlar pazarın yüzde yirmi beşi otuzu olma yönünde e, ilerliyor ve o hız, bu ilerleme de devam edecek.
Ee, az önceki sunumda çok enteresan bilgiler paylaşıldı. Onlardan bir tanesi de şuydu. İşte dört nokta beş G'nin gelmesiyle beraber işte bir de beş G hazırlıkları var. iki bin yirmide sizin beklentiniz şu an kullandığımız, e, bant genişliğinin bin katının, e, ihtiyacımız olacağı şeklinde. E, Türkiye'yi bu konuda nasıl değerlendiriyorsunuz? E, bant genişliği konusunda, e, altyapı konusunda tüketicilerin ihtiyaçlarını çok yakın takip ediyorsunuz.
Evet.
Aynı zamanda bu ihtiyaca cevap veren, e, operatörler, cihaz üreticileriyle beraber de çalışıyorsunuz. Önemli lisanslı cihazlarınız, teknolojileriniz kullanılıyor. Nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi tabii e, akıllı telefon kullanımına baktığımızda e, bunun bir parçası olarak ciddi bir şekilde veri e, trafiğine ihtiyaç e, duyulmaya başlanıyor. E, ülkede bugün Türkiye'de baktığımızda her ay satılan cihazların yaklaşık yüzde doksanı e, akıllı telefon ve ciddi bir e, veri trafiği yaratıyor. Mobil şebeke altyapılarının da tabii bu şekilde güncellenmesi ve geliştirilmesi gerekiyor. Bu son dönemde yapılan dört nokta beş G ihalesine de ciddi oranda frekans tahsisi yapıldı. Yani önümüzdeki sene ve hatta beş G'ye geçildiğinde ki iki bin yirmilerden sonrası konuşuluyor. Şu anda beş G'nin standartları belli değil. iki bin yirmilerden sonrası için ciddi bir e, frekans tahsisi yapıldı. Ee, önümüzdeki dönemde biz Qualcomm olarak Türkiye gene özelinde değil ama dünyada bin katın üzerinde bir veri trafiği olacağını ve mobil şebeke altyapılarının da buna hazırlanması, uyarlanması gerektiğini düşünüyoruz ve bu konuda bir takım çalışmalar yapıyoruz ki bu çalışmaların bir tanesi de akıllı baz istasyonları, küçük baz istasyonları. Bunları da önümüzdeki senelerden itibaren e, pazarda görmeye başlayacağız.
Ee, Barış Bey, bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Yine sık sık görüşürüz. Ee, zannediyorum Mobil Dünya Kongresi'nde sizin, e, yaptığınız icatlar artık amiral gemilerde vücut bulacak.
Evet, çok heyecanlı olacak.
Sık sık görüşeceğiz. Sizden aldığımız bilgileri de biz okurlarımızla paylaşacağız. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.